Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi bir Mart Perşembe. Bugün de bir video çekmek istedim. Bu on dokuzuncu video. Öncelikle anlattıklarım al sat tut tavsiyesi değildir. Arkadaşlar bugün iki konu işlemek istiyorum. Bir tanesi en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Abi finansal özgür olmak için ne kadar para gerekli? Benim bir fikrim var. Anlatabilirim yani. Bence arkadaşlar eğer bir eviniz var ve bir arabanız varsa bence üç dört milyon yeterli. Çünkü şöyle söylüyorum yani bir asgari ücret bugün on yedi bin lira. Bunun yaklaşık üç katı para harcasanız, yani aylık elli bin lira para harcasanız, işte çocuğun okuludur, arabanın yakıtıdır, vergidir, algıdır vesaire. Yani elli bin liraya geçinebiliyorsanız bence çok rahat yeterli. Yani finansal özgür olabilirsiniz. Çünkü şöyle söyleyeyim. Bu hisseler de bu şirketler de sonuçta bir yılın sonunda aynı şekilde kalmayacaklar yani. yüzde elli artmış olsa bile, tamam enflasyon daha fazla olsa bile her sene yüzde elli artmayacağına göre, yani bazı senelerde yüzde iki yüz, yüzde yüz elli, yüzde yüz artacağına göre bence çok rahat yeterli. Ama şöyle bir şey. Ya kardeşim ben aa, çok yemeği, içmeyi, gezmeyi seviyorum. Kardeşim o zaman yirmi milyon da yetmez size, öyle söyleyeyim. elli milyon da yetmez. Yani dolayısıyla ne kadar para yeter yani etrafındakileri gördüğüm, yani yaşadığım şeylerden tecrübe ederek söylüyorum size. Bence elli bin lira aylık harcasanız, eviniz, arabanız üç milyonunuz varsa, dört milyonunuz varsa bence çok rahat yeter arkadaşlar. Tabii bu beklentiyle alakalı. Yani şey de diyebilirsiniz. Abi evet hakikaten de bu kadar yeter. Ama hesabınızda üç milyon dört milyon gördükten sonra ya bunu ikiye katlasak bak o zaman kesin yeter. Bak bu benim işimi görür dersiniz. İkiye katlarsınız. Sonra dersiniz ki bir daha ikiye katlasam bu defa kesin yeter. Dolayısıyla daha önce de söyledim. Yani hayatı ıskalarsınız bu şekilde. Yetmiyor çünkü insanoğluna yetmiyor. Yetinmiyoruz. Hiçbir şeyle yetinmiyoruz. Ee, sorulardan bir tanesi de arkadaşlar. Abi ben beş hisse aldım. İşte sayıyor hisseleri. Tüpraş, Petkim, Aselsan, Ford, Türk Traktör. Abi ben bunlarla devam ediyorum. Her defasında açıklık getirmek zorunda kalıyorum.
Arkadaşım bunların yanına biraz daha hisse ilave etmen lazım. Nasıl hisse ilave etmen lazım? Büyüme potansiyeli olan hisse ilave etmen lazım. Abi büyüme potansiyeli hissen derken neden kastediyorsun? Hangisini? Biz nasıl bulacağız biz bunu? Ya ben birkaç tanesini sayayım. Arkadaşlar büyüme potansiyeli olan hisseler, özellikle son halka arzlar, içlerinde çok büyük firmalar da var ama çok potansiyelli firmalar da var. Sayıyorum, birkaç tanesini yazdım, şimdi okuyacağım size. Örnek veriyorum. Kontromatik, Mia, Astor, C V Enerji, Sasa, Aztek, Kimpur, Yeotek, Paseo, Elit, Panelsan, Bevesan, Vinç, Göknur, Obase, Süven Tekstil, Tezol Kağıt, Özsu, Ofisyem, C V K Maden, Bioen, Lider, Hitit, Ebebek, S D T, Hatsan. Arkadaşlar bunun gibi bir sürü şirket var. Yani internet dünyasındayız. Açın interneti, basın iki tane tuşa, büyüme potansiyeli hisse, büyüme, büyüme potansiyeli olan hisseler, temettü veren hisseler. Onlara da bir tane örnek vereyim, birkaç tane örnek vereyim. Temettü hisseleri mesela. Tüpraş, Doğaş, Ege Endüstri, Türk Traktör, Telekom, Jansa, Bosch Fren, İşmen. Dediğim gibi arkadaşlar, yani basıyorsunuz iki tane tuşa ve sizin karşısına çıkarıyor. Yani bu yıl en çok veren, temettü veren şirketler. Büyüme potansiyeli, yani karlı en yüksek şirketler. Yani dediğim gibi çok basit artık arkadaşlar. Her şey çok basit. Yani yatırım yapmak çok basit. Yani bazı şeylere kanalize olmuşuz. Hep aynı yorumlar geliyor. Yani beş on şirket söylüyor arkadaş. Herkes o beş on şirketin üzerine yoğunlaşmış vaziyette. İşte bir, bir tozdan şaşmam ben. Ya olabilir. O da senin yatırım biçimidir. Ben bir şey diyemem. Ben fikrimi sorduğunuz için ben fikrimi söylüyorum. Bu, bu benim görüşüm. Bu benim fikrim. İlla uygulamak zorunda değilsiniz. Yani bu doğru olduğu anlamına da gelmiyor. Bu benim doğrum. Arkadaşlar kanalıma gösterdiğiniz ilgiden dolayı çok teşekkür ediyorum. Yani hepinize samimi söylüyorum. Böyle şey diye söylemiyorum. Yani ne kadar teşekkür etsem az. Bütün mesajlarınıza cevap vermeye çalışıyorum ama yani o kadar güzel yorumlar var ki yani hemen hemen herkese aynı cevap vermek zorunda kalıyorum. Çok teşekkür ederim herkese. Kanalıma abone olur, beğenir, yorum yaparsanız çok sevinirim. Yani şu çok kısa süre içerisinde iki bin beş yüz aboneyi geçtim. Normalde ilk başladığımda şöyleydi. Yani ilk videoyu çektim. Dedim ki bu iş olmayacak. Yani kırk dokuz aboneye falan ulaştım ama onda zaten etrafımdaki arkadaşlara söylemiştim. Yani tuttuğumu abone yapmıştım, öyle söyleyeyim. Yani bir kırk elli kişiyi ben yapmıştım zaten. Ondan sonra baktım bir hafta on gün, dedim bu iş olmayacak. Yani çekmeme gerek yok.
Yani aa, eşimle de konuştum. Eşim dedi ki ya Metin niye yoruyorsun ki? Yani niye uğraşıyorsun ki? Yani çekme. Uğraşma yani, uğraşma bunlarla. Yani olmayacak. Görüyorsun işte, olmadığını görüyorsun. Arkadaşlar bir, bir ay falan böyle bir geçti ilk videonun üzerinden. Sonra bir gün yine açtım YouTube'u, bir açtım. yüz elli abone. Ya bir heyecanlandım böyle. Dedim ki bu iş olacak. Sayfayı yeniliyorum. beş abone gelmiş. on abone gelmiş. Bir anda inanın ki bin aboneye geçtik. Aa, konuşuyoruz mesela. Telefoncu arkadaşlarla da konuşuyoruz. O diğer akvaryumcu arkadaşlarla da konuşuyoruz. Ya diyorum ki neden böyle oldu? Neden, neden bu kadar çok tuttu? Bir sürü yorumlayan insan var. Borsaya bir sürü yorumlayan insan var. Abi diyor senin doğallığından dolayı oldu bu diyor. Yani bir arkadaşımız şey demiş. Abi demiş Trakya şivesiyle konuşsan demiş çok daha fazla abone gelir demiş. Ya dedim ki ya kardeşim bu benim doğal halim. Yani onu yapamıyorum ben. Yani ben tiyatrocu falan değilim yani yapamıyorum. Yapmacık olamıyorum. Dolayısıyla arkadaşlar dediğim gibi yani abone olur, yorum yaparsanız çok sevinirim. Ee, vardı kafamda bir sürü şey ama uçtu gitti. Neyse. Ee, bir, bir şey daha anlatayım. Dün anlatmıştım, bir arkadaşlarım batış hikayelerini anlatmıştım. Bir, bir arkadaşım batış hikayesini, birinde toplu girişini anlatmıştım. Ee, bir şey daha anlatayım. Kredili işlem yapmayın arkadaşlar. Bundan yaklaşık bir ay önce yine arkadaşımla konuşurken dedim ki ne yapıyorsun arkadaşım? İsim vermek istemiyorum şimdi. Dedi vallahi Metin abi canım sıkkın. Dedim neden canın sıkkın? Ya dedi kredili işlem yaptım. Biraz para batırdım. Yani bir hissede karı varmış. doksan bin lira bir hissede karı varmış. O kar gitmiş. Ama bana söylemiyor tabii, şey demiyor. Ya Metin abi moralim bozuk işte. Ya dedim söyle ne kadar kaybettiğini söyle. Önemli değil. Yani rakam değil de yani merak ediyorum yani. Ne kadar kaybettiğini merak ediyorum. Dedi ki doksan bin lira kaybettim. En son dayanamadı, dedi ki doksan bin lira kaybettim. Dedim nasıl kaybettim peki? Abi dedi takip ettiğim hisse var. Yani bu şey de değil yani sığ bir hisse değil. Baya büyük bir hisse. Örnek veriyorum dokuz yirmi dörtten aldım hisseyi dedi. Hep de bunu yapar yani. dokuz yirmi dörtten örnek veriyorum dokuz kırk dörde gidiyor. dokuz yirmi dörde geliyor. dokuz kırk dörde gidiyor. Yani bunun gibi birkaç hareket yapmış. Birkaç gün takip etmiş kağıdı. dokuz yirmi dörtten yakaladım diyor kağıdı. Ben aldım diyor, bir buçuk milyonluk kredi işlem yapmış. Ben aldım diyor. dokuza gelmiş kağıt. yirmi dört kademe aşağı gelmiş arkadaşlar. Oradan diyor bir buçuk milyonluk daha kredi işlem yaptım diyor. O gün diyor işte iki üç kademe daha çıktı ama yirmi kademe, örnek veriyorum yirmi kademe aşağıda kapat dedi.
Kapatmadan önce de kredi pozisyonu taşımak istiyorum dedi. Aramış aracı kurumu, demiş ki kredi pozisyonu taşımak istiyorum. Aracı kurum da demiş ki biz üç milyon size taşıttıramayız. Size en fazla taşıttırabileceğimiz dört yüz bin lira. Ya bu demiş ki hiç değmez yani dört yüz bin lira için uğraştığıma değmez. Hisseyi satmış. Ben sattıktan sonra da ertesi gün diyor o yirmi dört kademeyi geçip on kademede üstüne çıktı diyor. Yani bir gün krediyi taşıyamadım diyor. Eğer taşısalar bana diyor çıkardı diyor. Ben diyorum ki eğer taşısalar da çıkmazdı o hisse. Çünkü sen bir üç milyonluk işlem yapmışsın orada. Onu senden o parayı almadan bırakmazlar seni. Dün de anlatmıştım arkadaşlar. Kredili. Ondan sonra bankadan kredi çekerek. Ondan sonra borçla. İşte altın bozdurarak. Ev satarak, araba satarak borsaya girmeyin arkadaşlar. Borsaya girecekseniz kademeli girin. bir milyon paranız var. elli bin elli bin girin. Aynı hisseden üç yüz, dört yüz, beş yüz liralık hisseler almayın arkadaşlar.
Neyse geri.
E şimdi oradan şey diyor şimdi. Sen giriyorsun ya diyor. Ya kardeşim benim benim şeyim fa- farklı, pozisyonum farklı. Benim onu kenarda aa, karşılayacak param var. Benim onu kenarda karşılayacak param olduğu için ben girebiliyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. Mesela geçen kredi çektim. Bundan aa, bir buçuk sene önce kredi çektim. Ve inanılmaz para kazandım. yüz bin lira kredi çekmiştim. İnanılmaz para kazandım. Ama dört ay önce tekrar kredi çektim. O kredinin şeyi bitince. Bir yıllık çekmiştim çünkü krediyi. Henüz daha yeni yeni kâra geçtim. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. altıncı taksitini, beşinci, altıncı taksitini ödedim. Daha yeni yeni kâra geçiyorum. Yani onu ödeyecek param var benim. Sıkıntı yok. Ben ondan dolayı çekebilirim. Ama lütfen kredili işlem yapmayın arkadaşlar. Bir sürü aa, borsaya soktuğum arkadaşlar da var. Mesela onlar da aynı şeyi söylüyorlar. Metin abi kredi çekip de girelim mi? Sakın diyorum. İyi ki de girmemişler bugüne kadar, öyle söyleyeyim. Yani genelde alacak oldukları hisseler gitmedi arkadaşlar. Gitmeyebiliyor. Yani sizden iyi hisseyi bulsanız bile gitmeyebiliyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Aa, akşama bir canlı yayın yapmaya çalışacağım. Dün akşam bir denedim. Bir açtım canlı yayını. yirmi, yirmi kişi birden girdi. Bekliyorum şimdi, soruları cevaplamaya çalışıyorum. Tuşlara basıyorum. Yani mesaj atar gibi. O meğerse benim cevaplamam gerekiyormuş. Sözlü olarak cevaplamam gerekiyormuş. Aa, bu akşam bir canlı yayın yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Sağ olun. Abone olursanız çok sevinirim. Yorum yaparsanız çok sevinirim.